Herkese merhaba. Yeni bir formatla karşınızdayız. Bugün Adem Yiğit'le beraber, Adem abiyle birlikte biraz Süper Lig panorama tarzında bir program çekeceğiz. Ama Trabzonspor gözünden çekeceğiz. Farklı bir format. Bakalım destek, beğeni ve yorumlarınıza göre de devam ederiz. Biz keyif alacağımızı düşünüyoruz ama sizin yorum ve görüşleriniz de çok çok önemli. Adem abi hemen bak. Öncelikle nasılsın? İyisin inşallah.
Sağ ol Yunus. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi, çok şükür. Gayet güzel, keyifler yerinde. Başlayalım abi hemen. 20. haftaya 7 puan farkla girdi Trabzonspor. Şu an en yakın rakibine 10 puan fark attı ve doğal rakipleri olarak gördüğümüz hani Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'la puan farkı daha da açıldı. Oradaki makas açılıyor. Bir 20. hafta özeti alayım senden öncelikle abi. Buradan başlayalım.
Trabzonspor yani herhangi bir takım taraftarı için bile, yani Türkiye'deki futbol severler için çok sıra dışı bir sezon yaşıyor. Sen puan farkıyla ilgili söylenecekleri söyledin. Eğer Trabzonspor önümüzdeki hafta kazanırsa ve yakın takipçileri kaybederse Trabzonspor 50'li puanlarda olacak ve en yakın takipçisi 30'lu puanlarda olacak. Eğer önümüzdeki hafta kazanırsa, ki lig tarihinde böyle bir şey oldu mu bilmiyorum. Ya, muhtemelen yoktur. Sen o konularda iyi bir araştırmacısın. Çok ilginç bir yere gidiyor sezon. Bakıyorsun her hafta bir toparlanma beklentisi var. Hem kamuoyunda hem doğal rakiplerimizin taraftarlarında, ama işler onlar adına gitgide daha tuhaf bir hale bürünüyor. Kötü desem değil, bazıları için çok üzücü bir duruma doğru gidiyor. Yani hiç oralarda görmeyi ummadığımız camiaların doğru yapılanamadıkları için taraftarlarının sabırsızlığı, camialarının sabırsızlığı, yarını inşa etme noktasında hiçbir kaygıları olmadan tamamen bugüne odaklı popülist hareketleri yüzünden, kimilerinde camianın işte başkan ve hoca arasında yaşanan pürüzler yüzünden tuhaf bir noktaya gittiğini görüyoruz ligin. Bunun yanında Anadolu takımları diye tabir ettiğimiz takımların da doğru yapılanmayı seçenlerin, nispeten doğru yapılanmayı seçenlerin bir yükseliş trendinde olduğunu görüyoruz. Bu bizim alışkanlıklarımız için tuhaf ama Türk futbolu adına kafa yoran insanlar için biraz ümit dolu bir dönüşüm. Umuyorum Trabzonspor yürüyüşüne devam eder ve burada bu sezonun kazananı Trabzonspor neyi doğru yaptı sorusuna cevap arayan camiaların aklı ön plana koyması, artık ilkelleşen futbol algısını, başkan teknik adam çekişmesi, sürekli değişen teknik adamlar, taraftar sabırsızlığı, yani Türk tipi futbolun kötü alışkanlıklarını bırakmaları için önemli bir örnek olmasını umuyorum bu sezonun.
Abi çok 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 güzel girdin ama şöyle de bir gerçek var. Aslında Türk tipi futbolu çok net bir şekilde görmeye başladık. Sezon başından itibaren teknik adam değişikliğine gitmeyen takım sayısı neredeyse yok denilecek kadar az. İşte ilk iki sıradaki takım bir istikrar sağlamış durumda ve Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş teknik adam değişikliklerine gitti ki değişilen isimler, hani Pereira'yı bir kenara koyarsak camiaların sembol isimleri.
Doğru.
Yani Fatih Terim ve Sergen Yalçın. Biri bir sezon önce şampiyonluk yaşamış, birisinin Galatasaray'la yakalamadığı başarılar yok. Bunu neye bağlıyorsun? Bu konudaki yorumun ne olur abi?
Türk futbolu, Türk tipi futbolun son kazananı her zaman saha. Yani sahada işler yolunda gidiyorsa saha dışındaki bütün kötülükler, bütün husumetler vesaireler unutulabiliyor rahatlıkla. İş topun o kale direğinden girmesine bakıyor. O top içeri girdiğinde haklı söyleyecek sözü olanlar bile belki oyunu eleştirecek, belki gidişatı eleştirecek, belki planlamayı eleştirecek herhangi bir takımın yorumcusu veya genel futbol yorumcuları bile ağzına fermuar çekilmişçesine susturuluyor veya susuyor. Çünkü haftalık ilerliyor her şey bizde ama çarpıcı olan bir nokta var. Bugüne dek genelde İstanbul merkezli spor yorumcularının Trabzon şehri ve Trabzonspor takımı etrafında bizlere analiz diye anlattıkları bazı hikayeler vardı. İşte bir, yerel basın takıma çok baskı yapıyor. İki, Trabzon seyircisi çok sabırsız. Üç, hepsi futbolu biliyor ve takıma baskı yapıyorlar. Dört, yöneticiler sürekli teknik adam değiştirerek bir yere varamayacağını anlamalılar gibi Trabzon üzerinden aslında o şehri bilenler için sığ, bilmeyenler içinse sanki 70'lerdeki Trabzon ruhunu arayan, işte gerçekçi yorumlar gibi gelen yorumlar yapılıyordu. Bu yorumları yapan arkadaşların, isimlerin, duayen bazı isimlerin bu sezon itibariyle gelinen noktada Trabzon'a, Trabzon medyasına, Trabzonsporlu yöneticilere ve teknik adamlara atfettiği ve aslında istihza futbol ilkeli gibi bir bakış açısıyla ifade etmeye çalıştığı tüm o negatiflikleri bu sezon üzülerek Beşiktaş, Fener, Galatasaray gibi takımların hem yönetimlerinde görüyoruz, hem teknik adam tercihlerinde görüyoruz, hem teknik adamlarıyla vedalaşma yöntemlerinde görüyoruz. Ya Sergen Yalçın gibi geçen yıl imkansızlıklar içinde Beşiktaş'a muazzam başarılar kazandırmış. Aynı zamanda takımın efsanesi olan bir isim. Nasıl gitti hatırlayalım. Yerine yine en azından Beşiktaş biraz mecburi de olsa bir geleneği devam ettiriyor diyebiliriz Önder Karaveli ile ama Sergen geçen sene yaptığı, Sergen'in futbolcu kimliğinin Beşiktaş için neler ifade ettiği ve bu sezon Sergen'in maruz kaldığı muameleyi bir kenara koyalım. Fatih Terim için neler söyleyebiliriz? Galatasaray ve Türk futbolu üzerinde hani tartışmaya gerek yok bazı şeyleri ama maruz kaldığı davranışlar, yönetimle arasında yaşanan husumet ve bütün bu olaylara yorumcuların ve spor dünyasının bakış açısı apayrı bir tartışma konusu. Gelelim Fenerbahçe'ye. Büyük ümitlerle 4 senedir sürekli yeniden yapılanıyorlar. Her sene yeniden teknik adam değiştiriyorlar ve bir çare çözüm arıyorlar ama gerçekte dokunulması gereken, değinilmesi gereken noktalara değinebilen yok. Gerçek manada risk alabilen bir yapı halen daha kurulamamış ve tabiri caizse rüzgarın önüne katılmış gibi sürüklenip giden bir Fenerbahçe var. Büyük imkanlar, büyük camia, büyük taraftar ama üretim noktasında nerede? Trabzonspor genel olarak bundan önceki senelerde her 5 sezonda bu tip 1-2 sezon yaşıyordu. Erken kopmalar, büyük ümitlerle girilen sezonlar vesaire. Ama şunu çok net söyleyebilirim. Bazı sezonlar hariç, bunu örnekleyebilirim. Çok daha sabırlı, mümkün mertebe yaşanan hadiseleri çözme odaklı, bir şeyleri inşa edebilme ümidiyle, bir şeyleri düzeltebilme ümidiyle çabalayan yapılara sahip. Ama başarı gelmediği zaman siz ne kadar çabalarsanız çabalayın, gündelik akla teslim oluyordunuz, medyanın baskısı geliyordu ve ister istemez o rüzgara kapılıp siz de yok olup gidiyordunuz. En azından sezonluk ümitleriniz. Bu sezon Trabzonspor'da çok daha kolay gerçekleştiğini sandıkları ama aslında hiç de kolay olmayan, yani Trabzonspor'un karşısında durmak için gerçekten mücadele sergilediği taraftarından teknik ekibine kadar o savrulmaların tek sezonda yaşayan 3 takımın neler yaşadığını, nasıl savrulduğunu bir kere daha görüyoruz. Burada şu aslında çok önemli Yunus. Yani köklü camiaların, güçlü camiaların aynı zamanda kolay değişmeyen ve başarısızlık geldiği zaman çok daha çabuk savrulabilen camialar olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü futbol değişiyor. Futbolun içine pek çok farklı unsur giriyor. İşte var bu unsurlardan biri yabancı sınırının yeni şekli, video analizler olsun, yeni oyuncu bulma teknikleri olsun, altyapıdan oyuncu yetiştirme yöntemleri olsun, transfer yapma yöntemleri olsun, futbol değişiyor. Ve Trabzonspor bazı şeyleri hem camiasının hacmi hem de başarıya olan açlığı yüzünden çok daha esnek bir şekilde karşılayabildi. Yani bu dönüşümü Trabzonspor camiasına kabul ettirebildi yönetim ve teknik ekip. Çünkü Ortada uzun yıllardır bir başarıyı bekleyen, defalarca direkten dönmesine rağmen hep bir ümitle yola çıkan bir tayfa var. Bu gemi nispeten daha küçük bir gemi. Yenilikleri hemen uygulayabiliyor. Avrupa veya dünya futbolunda yaşanan en ufak bir gelişmeyi takip edip takıma uygulayabiliyor. Hem yönetim içinde hem takım içinde, teknik ekip içinde bu esnekliği sergileyebiliyor. Ama Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş tıpkı Avrupa'daki bazı büyük kulüplerin nasıl ki dönüşümü kolay yakalayamadığı gibi, işte United'ın bir türlü bu dönüşümü yakalayamaması mesela. Herhalde İngiliz futbolunun son 30 yılının en önemli takımı United, o camiasının o hantal yapısını bir türlü dönüştürüp yeni döneme uyum sağlayamadı. İtalya'da Milan böyle bir takım. Bir türlü bunu yakalayamadı. Fransa, Sicilya böyle bir takım. Bu tip takımların nasıl ki o dönüşümü aklı ön plana koyarak, sade futbol aklını ön plana koyarak bu dönüşümü sağlayamaması gibi Türkiye'de de bu takımların büyüklükleri oranında dönüşüm sıkıntısı yaşadıklarını düşünüyorum. Yani umuyorum, Yunus beni duyabiliyor musun?
Duyuyorum. Evet, dinliyorum abi, seni dinliyorum. Gayet net bir şekilde duyabiliyorum Adem abi.
Yunus, duyabiliyor musun beni?
Evet, ben seni gayet net bir şekilde duyabiliyorum abi. Küçük bir sorun oldu. Devam edeceğiz şimdi. Birazdan özellikle aslında bu yayını yapma sebebimiz hani onların Trabzonspor'a bakış açısından ziyade Trabzonspor camiasının Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ın içinde bulunduğu duruma nasıl baktığı ile ilgiliydi. Şimdi Adem abi tekrar geldi.
Yani özetle Trabzonspor'un yaşadığı tecrübeler onun daha güçlü ve daha kolay dönüşüm göstermesine sebep olurken Trabzonspor'un doğal rakipleri büyüklükleri oranında o dönüşümü yeni futbolun yeni haline uyum sağlamayı aynı şekilde gerçekleştiremiyorlar ve bu onlar için o süreç biraz daha uzun sürecek gibi.
Abi,
Bu süreçte de Trabzonspor çok farklı bir noktaya doğru evrilebilir diye düşünüyorum.
şimdi bir de şöyle bir şey var abi. Olayı biraz daha yani başarısızlıklarını da örtmek amaçlı biraz daha saha dışına çekmeye çalışan bir ortam var. Özellikle sosyal medyada bunu çok fazla görüyoruz. İşte yani yorumcu, gazeteci birçok kişi de bunu çok fazlasıyla görüyoruz ama bir şekilde Trabzonspor'u buraya çekmeye çalışıyorlar. Trabzonspor da inadına oraya gitmemek noktasında bence çok da doğru bir tavır sergiledi şu ana kadar. Ama buradan hani Trabzonspor'un onlara bakış açısı ve onların sence Trabzonspor'un başarısını bu denli kötülemeye çalışmasının esas nedenleri sence ne?
Değişen futbolun geç de olsa değişecek olan ilkel aklı o. Hedefi şaşırtıp asıl probleme odaklanmak yerine başkalarını kendi problemlerinin içine çekerek kendi içinde bulunduğu karışıklığı temize çekmeye çalışan bir kafa. Tıpkı demin saydığım unsurlar gibi değişen futbolda artık aklı, vizyonu, üretimi ön planda tutması gereken futbolda yeri olmayan figürler bunlar. Nitekim aslında harcadıkları şey karalamaya çalıştıkları camialar değil, kendileri. Kendi taraftarlarının gözünde de değerleri ve fikirleri hiç değer görmüyor ve yarına dair söyleyecek en ufak bir sözleri yok. Ve onları dinleyenler, onlara kulak asanlar genelde işin magazin boyutundalar. Futbola gerçekten kafa yoran, kendi takımlarının içinde bulunduğu durumu merak eden, yani futbolu bir satrancı sever gibi seven, takımının başarılarını sıradan magazin mevzuları gibi değil de bir spor sever olarak arzulayan insanların çok ciddiye aldığı insanlar değil bunlar. Ne yazık ki değiller. Çünkü kullandıkları yöntem ciddi bir yöntem değil. Artık 80'lerde 90'larda kalmış. Trabzonspor taraftarının gündemi şu. İşte video şeyin tanıtım videosu neden güzel olmadı? Vişka'nın videosu neden güzel olmadı? Hani Volimte Stepanov vardı ya bizde bir ara böyle kendi kendine taraftarlar o bizim Stepanov'a videolar çekmişti.
Evet.
Şey istiyorlar böyle Oscar'lık film çıksın artık takımdan. O seviyeye geldik birdenbire. İşte diğer tarafa bakıyorsunuz, Fenerbahçe'nin hala teknik adamı yok. Yani tartıştıkları mevzular, içinde bulundukları durum bu. Öbür tarafta Fatih Terim'in başkanla yaşadığı sürtüşme, bir önceki başkanla yaşadığı sürtüşme, transferlerin takıma kattıkları, katamadıkları, yaptıkları harcamaların geri dönüşümü ki hem Fenerbahçe, hem Galatasaray, hem de Beşiktaş bir futbol aklı geliştirdiklerinde Trabzonspor'un kadro kalitesini genç oyunculara yönelerek bile rahatlıkla geçebilecek seviyede takımlar. Sahip oldukları imkanları tartışmaya gerek bile yok. Ama onlar yerine biz bir şeyleri Trabzonspor olarak üretip geliştirirken onlar gerçekten çok tuhaf problemlerle uğraşıyorlar. Bizim taraftarımız da işte niye sosyal medya hesabını yöneten admin niye böyle, videomuz niye böyle? Olsun. Bu konuda da umuyorum yeter ki böyle dertlerimiz olsun. Trabzonspor'un durumu böyle olduktan sonra bunu da aşarız.
O zaman abi yeni formatı şu soruyla tamamlayacağım müsaadenle. 20. hafta lider 10 puan fark var. Şampiyonluğun ayak sesleri diyebilir miyiz ya? Demek istiyorum bir yandan, dememek istiyorum bir yandan ama sen ne söyleyeceksin?
Yani bence diyebiliriz Trabzonspor'un Eşik olarak bizlerin artık yeni bir eşiğe girdiğini düşünüyorum. Sen de ben de taraftarların geneli. Geçmişte yaşadığımız o hayal kırıklıkları bizi gerçekten hep yarım bıraktı. Yani bir taraftarın bir futbol takımından en basit beklentisi nedir? Kupa kazanıldığında taraftar ne yönetimin kazandığı itibarı kazanır, ne teknik direktörün kazandığı itibarı, ne de oyuncunun kazandığı itibarı ve maddi gücü kazanır. Taraftar onunla sevinir ve o sevinç hiçbir maddi güçle onarılamıyor. Eksik kalan o sportif başarıda taraftarın takımına duyduğu aidiyet bir şampiyonlukla taçlanmadığında, direkten döndüğünde o boşluğu başka bir şeyle dolduramıyorsunuz. Hayal kırıklıkları, hayal kırıklıkları. Ama şimdi Trabzonspor'un bugün geldiği seviye Yunus, o eşiği geçtiği zaman taraftar ve takım, ben şuna inanıyorum, daha rahat hem camia hem taraftar olarak daha rahat hem organizasyon olarak başarıya daha emin adımlarla yürüyen bir Trabzonspor'un habercisi bu. Şu erken olacak gibi bazı şeyler. Buradan bir günah çıkartayım. Yani bir itirafta bulunayım. Abdullah Avcı ilk geldiği zaman hem Trabzonspor'un hem benim Türk futbolundan alacağımız var demişti. Ben bu açıklamayı biraz Türk futbolunun genel havası göz önüne alındığında popülist bulmuştum. Yani hoca mevzi kazanmaya çalışıyor sanki diye yorumlamıştım ama kendi adıma özür diliyorum. Hoca gerçekten o sözü çok derin bir mana içeriyormuş. Bunu ligin genel gidişatına, rakiplerimizin durumuna ve Trabzonspor'un durumuna baktığımda çok net bir şekilde görüyorum. Umarım sezon sonu hep beraber gözlerimizi açtığımızda evet bu bir rüya değilmiş dediğimiz şampiyonluk kutlamalarında omuz omuza oluruz.
Abi son olarak şu puan gelecek haftanın fikstürünü bir yansıtayım. Onun üzerine de bir değerlendirelim ve toparlayalım. Vallahi yorum ve önerilere göre de şey yaparız. Yani eksiklerimiz üzerinden gideriz. Beşiktaş Gaziantep karşılaşması var abi. Gaziantep toparlandı. İyi futbolda oynamaya başladı. İyi bir gidişatı var.
Hı hı.
Beşiktaş yani futbol oynuyor ama sonuç atmakta biraz zorlanıyor. Ne söyleyeceksin abi?
Keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ın Önder Hoca ile beraber yeniden sempati toplayan bir yapıya büründüğü bir gerçek ve tecrübeli oyuncular da oyuna giren herhangi bir genç oyuncuya ciddi manada liderlik sergiliyorlar. Onlardaki Dönüşüm bu tip maçlarda daha belirgin olacaktır. Çünkü Gaziantep zor bir rakip. Dişli ekiplerinden biri ligin. Erol Hoca ile beraber özellikle iç sahada keyifli bir maç olur. İzlenir.
Öznur Kablo, Yeni Malatya, Göztepe karşılaşması bence Malatya eksiklerine rağmen bizim Trabzonspor'un karşısında çok çok iyi bir performans ortaya koymuştu. Bu maçla ilgili görüşün nedir abi?
Hı hı. Ligin yaralı kuşları, yani Göztepe bir türlü beklediği çıkışı yapamadı. Yeni Malatya keza sorunlarla boğuşuyor. Her iki takım için de haftanın en önemli maçlarından biri, her iki takım için de kırılma özelliği taşıyabilir. Burada
Adana Demir bugün
Adana Demir Kayseri maçı var.
buyur abi. Hı hı.
Adana Demirspor Trabzonspor'dan sonra biraz böyle şaşalı da olsa riskli transferler yaptılar ama neticede bir akla dayalı bir provizyon koydular ortaya. Onların projesinde kalecilerinden santraforlarına kadar bir farklılık seziyorsunuz. Ve en son parçayı hocayla, Montella ile tamamladılar. Türkiye Ligi'nde İtalyan ağırlıklı, santraforları İtalyan. İşte İtalya kariyeri olan yine Gökhan var. Hocaları İtalyan. İlginç bir tat sunuyorlar. Ve yukarıyı zorlamaya başladılar yavaş yavaş. Kayseri'de Hikmet Hoca ile beraber bir şeylerin arayışında, orada Adana Demirspor biraz daha baskın geliyor. Orada da çok keyifli bir mücadele olur. Adana Demirspor'un spektaküler oyuncuların hatırına o maçta izlenir.
Samet Akaydın fena stoper değil değil mi abi?
Samet Akaydın fena stoper değil. Aynı zamanda Altay'da da bir Murat var. Murat Akça. Onu da yani yerli stoperlerden o da fena bir oyuncu değil.
Evet. Gündüz maçı Demir Grup Sivas, Trabzonspor Sivas Konya'yı mağlup etti. Trabzonspor zaten ligin zirvesinde. Ben çok kolay bir maç beklemiyorum. Sivas deplasmanları zaten her zaman zordur ama senin görüşün ne?
Sivasspor, Fecr ve Gradel gibi iki oyuncusunun eksiğine rağmen Konya deplasmanından 3 puanla çıktı. Yani bu onların en eksik hallerinde bile hem Yeni Malatya maçında yaşadığımız o yoğunluk hem Sivasspor'un Konya karşısında gösterdiği eksik, Sivasspor'un Konya karşısında gösterdiği o dişleri bu maçın ne kadar çetin bir maç olacağını gösteriyor zaten. Ama Trabzonspor için önceden bilinen zorluk, ya önceden kestirilen zorluk kolay sanılan maçlara göre daha kolay gelişiyor. Böyle de bir gerçek var bu sezon özelinde. Zor bir maç olacak ve Trabzonspor zor maçları bu sezon çok seviyor Yunus.
<laughs> Güzel yorum. Abi çabuk çabuk Karagümrük Çaykur Rize.
Karagümrük ligin başında bir şeylerin, bir dönüşümün, yeni bir futbol aklının izlerini sunar gibiydi ama sonradan Farioli ile yolları ayırdılar. Orada tam bir dikiş tutmadı. Volkan Demirel orada neler yapacak bilmiyorum. Hamza Hoca'nın Çaykur Rize'si sanki bir toparlanma sürecinde ama tam manasıyla skor haricinde, ürettikleri goller haricinde oyun anlamında çok bir şey vaat etmiyorlar şimdilik. Orada haftanın en bilinmez maçlarından biri diyebiliriz.
Ligin ikincisiyle üçüncüsü Başakşehir Konya karşılaşması. Başakşehir'in ev sahipliğinde. Haftanın en önemli maçlarından biri.
Başakşehir gerçekten Alanya maçında eksik kalmasına rağmen çok farklı bir karakter koydu ortaya. Zorlu bir takım. Değişik bir oyun anlayışları var ve kadro kaliteleri Vişka'nın bize gelmesiyle beraber azalsa da yine de çok iyi. Konyaspor zaten bu sezonun çok önemli takımlarından biri. Büyük takım refleksiyle oynuyorlar. Mesela kaybettikleri Sivas maçı bile, kazandıkları son Beşiktaş maçı, hani 90 dakika herhangi bir şey üretemeseler bile maçı kazanmak için sürekli bir arayışları var. Güzel bir maç olur. Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum.
Antalya Fenerbahçe abi.
Fenerbahçe Karagümrük maçı, bugün oynadıkları Adana Demirspor maçı. Yani Fenerbahçe'de gerçekten herkesin gözünün önünde böyle sessiz bir cinayet derler ya. Fenerbahçe adım adım o şekilde eksiliyor gibi. Kadro kalitesi bazı bölgelerdeki eksiklere rağmen iyi seviyede olan bir takımın bu hale nasıl geldiğini tam manasıyla çözebilen halen daha yok. Yani o kadar bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek adına 4 senedir uğraşıyorlar ama geldikleri nokta gerçekten geçmişi mumla aradıkları bir nokta oldu. Özellikle bu sezon. Bir sezon ortası yine hocaları yok. Halen daha hoca arıyorlar. Antalyaspor en son bize karşı kazandı herhalde.
Evet.
Burada Fenerbahçe bir sürpriz yapabilir diyorum ben bu hafta. Yani çünkü artık kendi taraftarı için bile deplasmanda kazanacağı bir maç sürpriz haline aldı Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe yine bir şeyler üretir diye düşünüyorum ben.
Altay Alanya maçı abi. Altay'ın kırılma maçı.
Altay Mustafa Denizli'ye gösterdiği sabrın eğer bir mükafatı olacaksa umarım bu maçta olur. Yani ligin şu anda gidişat itibariyle gerçekten en büyük, en çok SOS veren takımı. Alanya ne yapacağı belli olmayan takımlardan biri.
Favori Alanya bu maçta. Altay içinse nasıl bir bundan sonrası için neler yapılabileceğini bir an evvel planlamaya başladıkları maç olacak gibi. Planlamaya başlamaları gereken maç olacak gibi.
Giresun Kasımpaşa.
Giresunspor İstanbul'da çok önemli iki maçta iki deplasman galibiyeti çıkardı. Onları gerçekten sezona da nasıl başladıklarını hatırlarsak ligin gerçekten en kötü takımı imajı veriyorlardı. O noktadan bu noktaya gelmeleri takdire şayan, bunu kendi sahalarında da devam ettireceklerini düşünüyorum. Kasımpaşa ligin bir şekilde hep sıyrılan takımlarından biriydi bugüne kadar ama eğer devre arasında beklenen katkıları, transferleri yapamazlarsa onlar için zorlu geçecek bu sezon. Skor tahmini açısından zor. Gönlüm Giresunspor'dan yana.
Son olarak Hatay Galatasaray karşılaşması abi.
Hatay bir düşüşte Yunus. Yani üstün körü geçiyorum şeyleri. Ama bir oyun planı olan, bir şeyler oynamaya çalışan bir takım.
Hı hı.
Galatasaray ise uzun yıllar sonra Fatih Terimsiz ilk maçı olacak. Zorlu bir deplasman. Hatay bir tık önde.
Abi ağzına yüreğine sağlık. Bütün takımları kısa kısa da olsa değerlendirdik. Trabzonspor cephesinden Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın durumuna baktık. Şampiyonluğu konuştuk. Çok farklı bir formasyon oldu. Neler söyleyeceksin bu formasyonla ilgili olarak son olarak abi?
Biraz daha detaylandırabileceğimizi düşündüğüm, Trabzonspor haricinde ligdeki genel gidişatı da ele almayı düşündüğümüz bir format. Artık bizim adımıza fark açılıyor. Arkada neler olup bittiğini de çok bizim taraftarlar bakmıyor ama biz onlara aktarırız diye düşünüyorum.
Eyvallah abi. Ağzına yüreğine sağlık. Şimdiden izleyecek olan herkese de gerçekten bu formatla ilgili görüşlerini samimiyetle önerileri varsa bize aktarırsalar memnun oluruz. Eğer beğenirseler de beğen tuşuna basarsalar mutlu ederler. Ağzına yüreğine sağlık abi. İzleyen herkese de şimdiden teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum Yunus. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar abi, görüşürüz.